Şimdi motion menü oluşturacağız. Onun için önce şunu kapatıyorum. Daha sonra menü bölümünde Library'den tekrar menülere geçiyorum ve bir blank menüyü alıyorum. Buraya taşıyorum. Daha sonra tekrar kapatıyorum. Blank menüyü Project bölümünden seçeceğim. Blank menüyü seçiyorum ve sağda Properties bölümünde blank menünün özellikleri açılıyor. Ve ben blank menü seçmemin nedeni motion menü kullanmak istemem. Dolayısıyla burada videoya bir daha önceden hazırladığım motion videosunu bağlamam lazım. Project bölümünden motion'ı buluyorum. Videonun yanındaki tutuyorum yılanımı, motion menü özel A V I'ye çekiyorum. Ve burada videom direkt blank menüye yerleşmiş durumda. Bir de audio atacağım demiştim. Audio için de gene aynı işlemi uyguluyorum. Audio'mu da atmış durumdayım. Şurada duration bölümü var. Bu duration bölümü üç saniye olarak ayarlanmış. Ancak benim motion menüm on dokuz saniye. Dolayısıyla ben burayı yirmi saniye olarak değiştiriyorum. Çünkü bu üç saniye sonra tekrar başa dönecek veya bitecektir. Bunun başa dönüp veya bitmesini nereden ayarlıyoruz? Loop bölümünden. İstediğimiz kadar forever bir döngü yapabiliriz. Sonsuz döngü oluştururuz ya da hiçbir döngü olmasın, tek bir kez çalışsın ve dursun şeklinde seçebiliriz. Ben bir kez çalışsın ve dursun istiyorum. Tekrar tekrar görüntü oynamasın, görüntünün sonunda kalsın istiyorum. Onun için none olarak seçtim. Loop point bölümüne de istersek şu saniyeden sonra loop at, ondan sonrasını oynatma şeklinde bir süre de girebiliriz. Ancak ben bu özellikleri kullanmayacağım. Ayrıca Operations bölümünde seti seçtiğimiz zaman kullanıcının yapabileceği işlemleri sınırlayıp açabiliriz. Ancak ben bütün her şeyi kullanabilmesini istiyorum. Onun için All seçeneğini aktif tutuyorum. Aspect Ratio olarak da zaten dört bölü üç kullanıyoruz. Menüyü seçtim, artık bu menüye buton atamam gerekecek. yüzde elli oranında küçültüyorum. Bu da neylerim olacak? Hakkımızda bölümü olacak. Kamera arkası olacak ve ana menü butonu olacak. Text aracını seçiyorum ve isimleri değiştiriyorum. Ben bu arada fark ettim. Yarı İngilizce yarı Türkçe çalışmışım ama yani kusura bakmayın. Hep İngilizce çalıştığımdan dolayı dil el İngilizceye kayıyor. Artık mazur görün. İki dili birden kullanmışız. Neyse. Butonlarımı atadıktan sonra yine Selection Tool'u seçiyorum ve bu butonlara linkler atacağım. Hakkımızda bölümü için hakkımızda Chapter bir, kamera arkası için kamera arkası Chapter bir, ana menü için de Specify Other'dan ana menüyü seçiyorum. OK diyorum. Tabi eksik kalan yerler var. Neler bunlar? Konular arasında kopukluk olmasın diye ben menü menü çalışmaya çalıştım. Ancak siz kendi projenizi gerçekleştirirken bir sırayı takip edin. Yani ana menüden başladınız, main movie'ye bağlandınız, main movie'den döndünüz ana menüye, ana menüden chapters menüsüne bağlandınız, chapters menüsünden E, main movie'ye bağlandınız. Ondan sonra ana menüden Special Features bölümüne bağlandınız. Oradan hakkımızda hakkımızda movies'ine geçin. Hakkımızda movies'inin sonundaki linki atayın. Ondan sonra tekrar menüye dönün. Menüden tekrar diğer butona geçin şeklinde çalışırsanız kafanız karışmadan çok daha rahat çalışırsınız ve hata yapma ihtimaliniz azalır. Ben sırf ders konuları bölünmesin diye ayrı ayrı inceliyorum. Benim yaptığım düzende gitmemenizi tavsiye ederim. Mesela şu anda net olarak hatırlamıyorum timeline objelerinden hangilerinin arkasına link atamamıştım. Mesela kamera arkasına atamamıştım. Bunun içinde Specify Other'dan blank menümü seçiyorum. OK diyorum. Tekrar aynı menüye geri dönecek çünkü. Hakkımızda bölümüne link atacağım. Tabi hata yapmamız sorun değil. Hata kontrolü bölümü var. Orada da zaten hatalarımızı tespit edebileceğiz ve gördüğüm kadarıyla main movie'ye de mesela end action atamamışız. Burada görüyorum. Main movie için end action seçiyorum. Specify Other'dan ana menüyü seçiyorum. OK diyorum. Video clip iki için atamamışım çünkü bunu yaptığım zaman chapter menüsü hazır değildi. Dolayısıyla bu da eksik kalmış. Hemen chapter menümü belirliyorum. Video clip üç için end action olarak blank menümü belirliyorum. OK diyorum. Şu anda eksik yok gibi gözüküyor. Hemen bir prewiev yapıp eksiklerimizi tespit edelim ki preview'da fark edemediğimiz eksikleri hata tespiti bölümünde inceleyeceğiz. Prewiev yapmanın iki yöntemi var. Ya şuradaki butona basıp prewiev yaparız. En baştan oynamaya başlar. Bu bizim intromuz. Şurada küçük bir Execute End Action butonu var. Buna bastığım zaman bu görüntünün sonundaki link devreye giriyor ve o görüntü çalışıyor. Bu görüntü oynadıktan sonra ana menüme bağlanacak. Ana menüye bağlandıktan sonra gördüğünüz gibi e, butonlarımız aktif durumda. Mesela basalım. Evet, filmimiz devreye girdi. End Action'a basıyorum. Filmin sonundaki komut devreye girdi. Chapters bölümüne bağlanıyorum. Burada diğer video klibim oynadı. Video klibin sonunda chapter menüm açıldı. Chapter menüsünden mesela herhangi bir tane chapter seçelim. Filme bağlandı. End action yaptım. Ana menüye bağlandı. Sorun yok. Chapters bölümüne geri geldim. End action diyeyim. Ana menü butonuna bastım. Ana menü butonu da çalışıyor. Special Features bölümüne bağlandım. Orada da tekrar bir video klibim oynuyor.
Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk oğlum.
Evet, sesimde sorun yok ama görüntü oynamıyor. Motion clip olmasından dolayı donuk gözüküyor. Ancak e, hareketli olması lazım. Bu neden kaynaklanıyor? Şurada gördüğünüz bir buton aktif oldu. Bu Render Current Motion butonu. Buna bastığımız zaman o görüntü render ediliyor ve prewiev yapma imkanımız doğuyor.
Hoş geldiniz babacığım.
Hoş bulduk oğlum.
Render yaptıktan sonra gördüğünüz gibi motion olarak izleyebiliyoruz. Ve buradan butonumuzu seçiyoruz. Görüntümüz oynuyor. Sorun yok. Tekrar Execute End Action'a bastığımız zaman menümüze geri dönüyor.
Hoş geldiniz babacığım.
Evet. Hakkımızda bölümünü seçiyorum. Hakkımızda bölümümüz devreye giriyor. Ancak bu görüntüler render edilmemiş görüntüler olduğundan dolayı takılmalar normal. D V D'ye yaktıktan sonra bu takılmalar gerçekleşmeyecektir.
Evet, bu şekilde End Action'ı kullanıyorum ve ana menü butonuna basıyorum. Tekrar ana menüye bağlanıyor. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Buradan şu uzaktan kumandadaki ana menü butonudur. Şunlar seçim butonu. Yine uzaktan kumandamızda yer alan. Buradan da komutlandırabiliriz. Mesela oklara basıp butonlar arasında hareket etme imkanımız var. Şurada istediğimiz chapter'a geçme imkanı tanıyor bize. Mesela üç deyip bastığımız zaman üçüncü chapter'a direkt geçiyor. Ve çıkış diyorum. Ayrıca bulunduğum yerden oynatma imkanım da var. Mesela şu menü üzerinde sağ klik yapıp Prewiev from Here seçtiğim zaman o bölümden preview başlar. Hatay kontrolü ve D V D'ye yazım bir sonraki derste.